mübarek olsun hocam. Amin Allah Teala razı olsun. Şu anda bizi dinlemek olan dinleyicilerimizin de Cuma günler mübarek olsun. Rabbim feyizinden istifade etmemizi nasip ve müyesser eylesin. Şu anda radyosun başında bizi dinleyenlerden hasta olanlar varsa ve yakınlarından hastalar varsa yaralılar varsa Allah Teala onlara acil şifalar ihsan etsin göçük altında kalanlar varsa ve hayatta iseler Allah Teala onlara da kurtulmak nasip etsin. Ölenlere de Allah Teala rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun. Borçlu olanlar varsa eda nasip etsin. Sıkıntı olanlar varsa Rabbim kolaylık ihsan etsin. gidersin. Bu soğukta kış kıyamet gününde Rabbim onlara da aynı de barınacak bir yer, ısınacak bir yer ihsan etsin. Cenab-ı hepimizin ahir ve akıbetini hayır eylesin. Son nefeste hepimizi de iman selameti ihsan eylesin. allah Teala memleketimizi, yurdumuzu bütün Müslümanlarda afat-ı semaviye ve arziyeden muhafaza eylesin. Bizlere de yüzümüzü ahirete döndürmeyi nasip ve müessir eylesin. i̇nşallah Teala. Teala. Teşekkür ederiz. Efendim, ee, bir, şey, bir şey sorabilir miyim? Tabii. E, kefen e, cenazenin kefenlenmesi şart mıdır, farz mıdır, yıkanması bunlar olmadan da bazı durumlarda defnedilse onun imanına veya müslümandığına bir zarar verir mi? Ölen imanlı kitiyse hiç bunların hiçbirisinin zararı olmaz Mustafa Bey. Ee, kefen şart mı dedin? Mesela cephede vurularak şehit düşenler için elbiseyle gömülmesini dinimiz emretmiş. Ama onun dışında yanarak, yıkık altında boğularak suda boğularak sele kapılmış bu şekilde ölenler de ahire şehidi olur buyuruyor. Saadet ebedi de uzun uzun da bildirilmiş bunlar. E bunlar yıkanır ve kefenlenir buyuruyor. Kefen konusunda da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifleri var. İşte kefeniniz aynı şekilde geniş olsun. Çünkü yeniden onunla aynı şekilde mealinde yani üzerinizde o olacak mealinde bildirilen, nakledilen hadis-i şerifler de var. Şimdi dinimizin bildirmiş olduğu hükümler bir e, herhangi bir sıkıntı söz konusu olmadığı zaman vücutta herhangi bir hastalık olmadığı zaman bildirilen hükümler var. Mesela namazda ayakta durmak kıyam farzdır. Ama ayakta duramıyorsa o zaruret devreye giriyor. O zaruret kılar. O farz terk eder. Şimdi e, böyle bir zelzele felaketin neticesinde su yok. Her taraf kar, kış, e, ee, kefen olarak bir şey bulamıyorsun. Ha böyle durumda ne yapar? E, ee, yaptır. Efendim yaptıracak yani karla bile teğem e, olacağı e, İmam Malik Hazretleri bildirmiş. Yani alternatifleri mevcut. <laughs> teğem yaptırsın. Yani onu temizlemek gerekiyor. Şimdi burada bir şey anlatayım da. Ee, Eshab-ı Kiram'dan Hanzara isminde bir zat. Radiyallahu anh. Ee, Uhud Harbi'ne gitmeden önce bunlar nikah hakkı yapıyor, evleniyor. Evlendiği gece yani gidiyor. Gün. Gün. Ee, orada hareket ediyor. Hanımı ısrar ediyor. Yani evlendik, nikah ettik. Beraber olmak için, zifaf için. Beraber oluyorlar. Ama o anda da orada hareket ediyor. O da atına atlıyor, orada iştirak ediyor. Ve şeyde şehit düşüyor bu zat. O savaşta şehit düşüyor. Ee, Peygamber Efendimiz duyuyorlar ki, Hanzala'yı gören var mı? Gidin bakın. Ondan sonra geliyorlar, diyorlar ki ya Resulallah, başı ıslaktı. Onu melekler yağmur suyuyla yıkıyordu, gördüm buyuruyorlar. Melekler yağmur sihirle yıkıyordu. Gördün mü buyuruyorlar. Hanımına sorun sebebini. Hanımına diyorlar ki ne oldu? Diyor ki beraber olduk kusul abdesti almaya fırsat bulmadan orada hareket etti diye atladı adına gitti. Ve orada da şey düştü. Kusul abdesti almaya fırsat olamadı. Peki diyorlar niye bu kadar ısrar ettin? Çünkü rüyamda görmüştüm. Ondan hamile kaldım ve çocuğum olduğunu görmüştüm. Onun için ısrar ettim beraber olmayı. Onun için ısrar ettim buyuruyorlar. Ve mesele anlaşılıyor. Mesele anlaşılıyor. Kitaplarda bunlar yazıyor. Yani o anda cen ...Cenabet durumu söz konusudur veya benzeri bir durum. Bunun için yıkanırken e ölürken idrar kaçırmıştır. ...kayıt atı mesela hiç hastalığı yokken böyle bir şey yokken aniden vefat eden kimse bağ bağırsaklar da boşalır böbrekler de boşalır, idrar torbası da boşalır. Yani her tarafı pis ve necis olur. Sadece bunları temizlemek ve bir de ona kusurlu cenaze yıkamaktan murat bu. Cenaze yıkamaktan murat bu. Ama ee, Allah-u Teala imanlı olarak cepheye gitmiş, orada vurularak şehit olmuş olanlara yani üzerinde kan da olsa şey de olsa kanıyla beraber üzerindeki elbiseyle defnedilmesini. Ama diğerlerinin ise yıkanmasını, gusül abdest aldırılmasını, ondan sonra temiz bir bez, kefenle aynı şekilde sarılıp toprağa defnedilmesini dinimiz emir buyurmuştur. Bu şimdi normal şartlarda. Peki böyle anormal bir durum söz konusu olursa sadece temin edilir. Çarşaf da bulamıyorsa, kefen yapacak bir şey bulamıyorsa o haliyle defnedilebilir mi? Edilebilir. Peki efendim işte hani normal kefen, erkekler üç parça, kadınlar aynı şekilde beş parça, her yani saatte bir yazıyor bunlar. Peki böyle olmadı. Buna bir zarar olur mu? Olmaz. Mesela başka bir şey daha var. E, kitaplarda anlatılıyor. E, Müslüman defnedilirken eğer toprak nemli değilse, kaygan değilse, ee, doğrudan doğruya kefen kefeniyle beraber toprağa konur. Peki toprak kaygansa veya nemliyse mesela Marmara bölgesi, Karadeniz bölgesi böyledir. E, o zaman e, çivisiz tabut tabiri geçiyor. Ne demek o? Tahtadan yapılmış çivi yerine e, ağaç çivi ile tutturulmuş o, tab o tabutun içerisine koyup rendelenmemiş ama böyle plan ya denge bir Metal çivi, metal, çivi kullanılmamış. Çünkü metal zinet oluyor. Onu o şekilde koyuyor. Sebebi ne gereği? Toprak kayması olursa e, şeyle beraber yani cesedin üzerine gelmez. E, o tabutla beraber kayar. Peki bunun ne faydası olur? Çünkü bedene yap, e, olacak ızdırap ruh onu hisseder. O acıyı hisseder buyuruluyor. O acıyı hisseder. Yani bunların hepsi bildirilmiş. Peki yok. Ne yapayım? O zaman o şekilde gömülür. Gömdük ha, diyelim ki, çivisiz tabut değil de bazen mesela askerde e, bomba patlamıştır çok parçalamıştım annesi babası görmesin diye çünkü tabutlara da konuyor mesela değil mi? Evet. Öyle geliyor falan. E, şimdi aile de müdahale edemiyor. Devlet töreniyle kaldırılıyor bunlar. E, o zaman ne olur? O şehit olduysa çünkü çinkır tabutla görsen bile de ona bir zararı olmaz. Ona eziyeti olmaz buyuruyor ona eziyeti olmaz. Dolayısıyla dinimizin normal zamanda bildirdiği hükümler var. Bir de e, olağanüstü durumlarda bildirilen hükümler var. Ki bunlara mesela zaruret tabiri geçiyor. Böyle zaruri durum olduğu zaman zaruri durum olduğu zaman bu şekilde böyle depremde yani su yok temin imkanı bile yok. Değil mi? O haliyle gömülür, defnedilir. Yapılacak başka bir şey söz konusu değil. Efendim bu e, zelzelede vefat edenlere de Allah-u Teala rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun. Mesela şimdi, evem işte üç gün sonra diri çıktı, dört gün sonra diri çıktı. Eğer eceli gelmediyse deprem adamı öldürmez. Kanser öldürmez, kuduz öldürmez. Öldüreme yaşadığın Cenab-ı Hak'tır. İki yaşındaki çocuk mesela üç gün sonra çıkıyor. Mesela ben birisini gördüm. Çocuğun parmağı ağzındaydı. Onu bilmiyoruz. Belki de Allah'tan parmaktan ona süt veriyor Hiç haberi bile yok. Değil mi? Evet. Hiç haberi bile yok. Yaşayacaksa, apartmanın altında kaldı falan. O şeylerde yanına bir yiyecek düşer. Veyahut da bir e, ne bileyim su şişesi gelir. Bir tane adamı çıkardılar. E, a, a, nasıl yaşadım falan? Hiçbir şey acıkmadım mı? Dediler. Adam dedi ki yani bir sürü cips döküldü önüme. Onları yiyerek e, şey yaptım, doyurdum karnımı. Pichips. Havadan çips döktük <laughs> adamın önüne, kutu kutu, üst katlardan falan demek ki. Bir bilmiyorum. yerden geldi. Hayatta kalacak ya o. Evet. Hayatta kalacak ya. Ee, şimdi burada Müslümanlar da aynı şekilde, yani kitaplar tam okunmadığı için Allah'tan'ın kudretiyle karşı karşıyayız. Evet. Allah falan kudretiyle hatta tüm biz bahsettik de e, bizim tekertek arkadaşlardan bir tanesi yani kendisi de branş olması sebebiyle bir şey çıkarmış falan. Bu depremde 7.7'lik deprem Hiroşima'ya atılan atom bombasının 334 kat fazlasıymış. Ve 7.6'lık yani 6.6'lık deprem de Hiroşima'ya atılan atom bombasının 237 kat fazlasıymış. İkisinin toplamı 571 kat fazlası. Tamam o kadar bir enerji durumu söz konusu. E, bu bir bela mıdır? Beladır. Ama Allah Teala buyuruyor ki sizin şer, zat, e, zannettiğiniz şeyler hayırınızadır. Sebebine gelince bir, imanlı olarak ölenler cennete gitti. Ölüm acısı orada soğuğu hissetmediler zaten. Hayatta kalanlar ondan ibret alır. Yüzünü ahirete çevirirse onlar da kurtulur. Geride kalanlar bunları yaşayanlar ve görünen ibret alır, tövbe eder yüzünü ahirete çevirir, yüzünü ahirete çevirir. Ama dünyayı zaten böyle şekilde yaratmış Cenab-ı ve neticede bu yok olacak buyuruyor. Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki, yani dünya, o kıyamet koptuğu an, dağlar everesi, erciyesi neyse e, pamuk gibi savrulacak. Hadis-i şerifte denizler kaynayıp kuruyacak. E, şimdi devasa bir enerji patlaması. Hatta yine aynı arkadaş anlatırken diyor ki belki dedi oradaki enerji o çıkan aşağı çıkan enerji trilyonda birdir belki. Karşında Allah'a Teala'nın kudreti var. Efendim teknoloji mektörü ya rayları bile iki bükümlü at verdi falan. Mesela görüntüler geliyor da böyle yol kalkıyor iniyor kalkıyor iniyor falan. E, bir gün kalkacak yine ka e, kalkacak inemeyecek inecek kalkamayacak. O durmak yok edeceğim buyuruyor Cenab-ı Hak burasını. Burası böyle bir yer. Bütün ehl-i sünnet alimleri, hatta allah Teala, Adem Aleyhisselam'dan beri dur, burayı nasıl yarattığını, niçin yarattığını, buraya niçin gönderildiğimizi peygamberler vasıtasıyla bildirmiş. Peygamber Efendimiz de anlattı Aleyhisselatü Vesselam. Varisleri kitaplarına yazdı. Hayattayken anlattılar. Burası böyle bir yer. Burası böyle bir yer. Şimdi gülersin biraz sonra ağlarsın. Şimdi sıhhattesin biraz sonra ölebilirsin. Burası böyle bir yer. Ve ben bir zamanlar merak ederdim, dünyayı tanıyan dünyanın sıkıntısına aldırış etmez, onun için elem çekmez. Ya dedim dünyayı işte lisede, üniversitede gördük yani bir küre, e, o değilmiş yani. Dünyayı Cenab-ı Hak imtihan yeri olarak yaratmış. Peki imtihan e, yerinde ne var? Meşakkat var, sıkıntı var, eziyet var, ağlarsın, gülersin, e, mal makam sahibi olursun, bunlar iflas eder, hiçbir şey kalmaz. Yani bir arkadaş anlatıyor da dedi, fabrikatör dedi ya, bir sürü malı ülkü var adamın dedi. Dört gün dedi, e, konteynerde dedi, şey ayakta, şey çorap bulamadı çorap, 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 tamam mı? Fabrikador. Dört günde çıplak ayakla bir terlik buldular, onu giydim dedi, öyle yattım kalktım. Ya bir fayda olmadı yani. Kurtulmadı. Ama hani şiirlerle menkıbelerde de cihada giderken işte de heybeyi alayım satayım falan diyor ya. Ya Allah için yaparsan kurtulacaksın. Oraya yatırım yap. Zekatını vaktinde ver. Ondan sonra uşrunu vaktinde ver. E şimdi mesela dinleyicilerimizden arayanlar oluyor. Zekatımızı biz verebilir miyiz falan. Altınla devrini yapınca verebilirsiniz tabii. Ama altın ya Bu ibadet çünkü. Önce onu şartlarına uygun yapacağız. Fıtıra da böyle şartlarına uygun ve zamanı aynı şekilde. Efendim işte bugün zaruret de olur da yok herkesin dediğine göre hareket edilmez. Kitaplarda ne yazıyorsa doğrusu o. Saatte bir de var. Dolayısıyla efendim, dolayısıyla e, yani Allah için vermek, Allah için ibadet yapmak, ibadetlerimizi ona göre haramlardan sakınmak, gıybetten, dedikodudan, suizandan sakınmak, içkiyi terk etmek, zinayı terk etmek, ya gırla gidiyor da artık. Ya, gırla gidiyor da. Evli kadın gidiyor. Birisiyle zina ediyor. Ondan sonra evli erkek gidiyor. Evli kadınla zina Acayip garip bir şey. Ondan sonra kızını üniversiteye gönderdi. Erkek arkadaşıyla aynı evde kalıyor. Zina ediyor. Ya başına taş yağmadı ne Şükret ya. Başına taş yağmadı ne Şükret değil mi? E bunlar birikir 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 efem enerji patladı. Ya bizim günahlarımız oldu. Belki o enerji patlayacaktı gene. Patlayacaktı. Ama öyle patlamazdı. 3-4-5 derecede aynı şekilde şiddetli parça parça, şap, parça, çıkar. parça çıkardı. Enerji yani yine boşalırdı. Yine boşalırdı. Ama e, sen yaptığın zulüm, yaptığın zina, yaptığın kötülük, işlediğin günah... ...tavanı da önce güm diye gitti. Güm diye gitti. E, şimdi bütün dünya... Ha, dünyada yoktu bugüne kadar yap, e, olan depremlerde falan. Herkes şimdi pür dikkat bakıyor. bir dikkat bakıyor. Ama sadece çok özür dilerim eskiden derlerdi... öküzün terine baktığı gibi bakmamak gerekir. ...debiret almak gerekir. Bu benim başıma da gelebilir. E yarın bir gün biz de deprem bölgesinde... ...yaşıyoruz mesela. E şimdi efendim ulaşılamıyor mu ulaşılamıyor. En, en çok da onlar canım sıkılıyor. Gelmiş bir tane Ukala'nın birisi orada. İki saattir uğraşıyorsunuz hala işte bir taraftaki... ...can çekişiyor. Ya yıkık bineye... ...sıkışsa sen girsene. Yani allah Teala oradaki... ...afat olsun diğer kurtarmaya gitmenin yardımcısı olsun. Ya her an... ...ufak bir aynı şekilde tekrar bir... E, ...deprem olmuş olsa o da içeride kalacak sürüne sürüne geliyor. Kolay mı? Aynı şekilde on katlı bina yıkılmış. Sen birinci kattakini çıkarmaya çalışıyorsun. Tonlarca beton var. Kesiyorsun, biçiyorsun falan, ölçüyorsun. Yani girebilir miyim, giremez miyim falan. ondan sonra en ufak bir sarsıntı takır takır oralarda da kapanacak. Kolay mı zannediyorsun sen öyle? Yani gidiyorsun herkes meydana toplanmış, helikopterle atıyorsun, bunları takır takır topluyorsun. Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey oturmuş aynı şekilde fırıncı küreği gibi efendim şöyle olsaydı da böyle olsaydı da falan yani bu tip insanlar hep böyle ukala tipler emrinde bir şey görmez hatırıma bir şey geldi özür dilerim bunu anlatmadan geçemeyeceğim ee, ben Balıkesir Gönel Ömer Seyfettin İstindir öğretmenken bu doğuda bir Varto depremi miydi neydi e, ziraat mühendisleri vardı kendileri de doğu kökenli diğer falan e, dedi e, orada anlatıyor dedi ki deprem oldu dedi baktım dedi üniversite okuyan kızlar falan gelmişler falan falan gönüllü geliyor bize gösteriyor e bak gördüm o buna, buna bir şey alınmamış bak bu bir şey almamış bak bu bir şey almamış falan döndüm dedi birisine kızım sen buraya niye geldin e, biz yardım etmek için geldik gönüllü yardımcı e demiş ona e, verilmediyse emeğini gidip de sen getirip versene Orası pisse sen temizlesene madem yardıma geldin. Senin gördüğünü biz de görüyoruz. Madem yardıma geldin. Ha bazılar böyle ukala tipler. Bunu böyle yapmamış. Bazılar da mikrofon tutuyor. Mikrofonu görünce başlıyor konuşmaya. E işte i̇şte bize yardım gelmedi bilmem ne yapmadı falan. Koca bir coğrafya. Yani orada 13 milyon insan var. 13 milyon insan mı tikecek başına? İstanbul'da 16 milyon insan yaşıyor. Bir deprem olmuş olsa 16 milyon tane aynı çektiği şey mi olacak yani? E, kurtarma ekibi mi gelecek? Olur böyle şey ya. Olur böyle şey. Yani söylediğin söz birazcık mantıklı olmalı. Birazcık mantıklı olmalı. Ve e, insanları aynı şekilde moralini bozacak veya benzeri şekildeki hareketler de çok yanlış. Ha efendim içerisinde hırsız var dona. her zaman olur bir çuval cevizin içerisinde çürük elbette ki bulunur. O ayrı bir mesele. Ama Allah-u Teala milletimizden razı olsun. Hakikaten göğsümüzü kapattı. Hmm. Tırlar dolu habere gidiyor. İhlas Vakfı'da da durmadan aynı şekilde geliyor. şey Yardımlar geliyor, gönderiliyor falan. Ee, yani oradakilere fazlasıyla yetebilecek. Mesela yolda gereken bugün arkadaşım birisi dedi. Sadece dedi ben işte Bursa tarafından gelmiş. Yüz küsür tır harekete geçmiş. Gidiyor dedi yola, yollara gidiyor. Efendim aynı gün. Aynı gün mümkün değil. Aynı gün mümkün değil. Elinde sihirli denek yok ki. Nerede ihtiyaç tuttuk? Oraya. Yok öyle bir şey. Yani bazı köylerde belki ulaşılamamıştır. Doğrudur. E zaten diyor, devlet çünkü yüz bin. Aynı şekilde kurtarma ekibim var. Yüz bin. Bir coğrafyaya yayıyorsun sen bunu. Eve kurtarma ekipleri de mesela üç saat, beş saat, altı saat bir kişiyi kurtarabilmek için aynı şekilde canla başla çalışıyor. Kolay değil ki. Onun için dikkat etmek lazım peki efendim ikinci bölümde devam edeceğiz bölümüyle sizlerle birlikteyiz hocam bir şey daha hatırladım da yayından önce bir dinleyicimiz e, bize dinliyormuş demek ki benim cep telefonumdan aradığına göre e, daha önce de görüşmüşüz Hatay'dan arıyor genç bir dinleyicimiz ağlıyor tabii çok e, zor bir durum ablası ve üç tane yeğenini cesedini çıkarmışlar Allah Allah rahmet eylesin yani işte o durumda da sorusu var eee Üç tane yeğeni biraz genişçe bir mezar kazmışlar da Üçünü diyor aynı yere defnettik diyor Olur mu? birisinden bir sorusu vardı Olur Yani böyle durumlarda Olur ee, Herhalde Tabutlu koyarlar galiba Bilmiyorum ki yani Bulabilirlerse Çünkü yan yana nasıl olacak o Üstüne toprak mı atacaklar yani Yan yana koyup Üzerini kapatacaklar demek ki yani üzerine kapatacaklar, şey iş olmazsa, yani cesedin üzerine toprak gelmemesi için. Ha, belki yapıyorlardır, bilmiyorum. Onu yapıyorsa problem olmaz. Onu yapıyorsa problem olmaz. allah Teala rahmet eylesin, geride kalanlara da cenab Hak sabırlar versin. Kolay değil tabii ki. Ateş düştüğü yeri ilk dinleyicimiz. Bir dedi e, yani çocuğumuz olmaz dedi. E, ben dedi nikahı zedeleyecek bir şey yaptığımızı zannedersem hatırlıyorum falan. O sebepten mi olmaz? Yok. Allah para takdir etmeyince e, olmaz. Adam zina ediyor. Hamile kalıyor mesela değil mi? Ya. Öyle de yani, var yani. Onu bana bağlamamalım. E, bir de yetim çocuğu dedi. Evlat edinmek istiyoruz dedi. Bunun hükmü nedir? Şimdi burada e, kız çocuğu alsalar bu erince bu erkeğe yabancı. Erkek çocuk alsalar, çocuk buraya erince bunun hanımına yabancı. Bunun için de e, mesela kendi kardeşlerinden mesela, mesela kendi diyelim kendi yeğeni, ha, bu diyelim ki kız yeğeni evlat edindi. Ve bu kız buraya erdiği zaman e, hanımı zaten şey değil e, problem olmaz ona. E, kendine de yeğeni problem olmaz. Yahut da e, diyelim ki hanımının Erkek yeğenini aldılar. E zaten onu yeğeni. Bu da erse bile onun için problem değil. Erkek olduğu için bunun için de problem değil. Ee, yani kitaplarda bu şekilde anlıyor. Böyle bir şey varsa olabilir. Efendim. Ee... Ha şimdi birisi şöyle bir şey sordu. Dedi iki yaşında bir çocuk. Evlatlık edinmek. E, yani kadından zaman zaman süt geliyorsa. bu çocuğa yani evlat edinmek isteyen kadın o sütüne vermiş olsa bu süt çocuğu olur. Kocası bu çocuğun süt babası olur. Yani çocuk rahatlıkla buna anne öbürsüne baba diyebilir. Süt babası süt annesi. Ne no problem? Problem olmaz. Problem olmaz. Yani o, o kadın o çocuk doğurmadığı halde süt geliyorsa diyorsunuz. Evet. Olabiliyormuş Mustafa Bey. O biraz... Çünkü kitaplarda yazıyor da hmm. mesela 9 yaşında, bizim ülkemizde 9 yaşındaki çocuklar pek olmaz da şey, ekvator olur kayınca sıcak iklimde e, süt gelmişse ve o sütü evlenmediği halde, evlenmediği halde süt gelmişse ondan emmişse ha, o zaman ben ilk okudum Allah Allah dedim onu sonra araştırdım falan bazen mesela şeyle bile ilaçla bile o hormonlar tetiklenmek suretiyle süt gelebiliyormuş. Bir rahatsızlık varmış. O, onun, tedavisi sırasında da süt gelebilmiş. Hatta erkekten de süt gelebilirmiş. Yani o hmm. rahatsızlıktan dolayı. Ama kadından süt evet. gelip de o kadını Hanefi mezhebinde çünkü o sütü sağıp kaşıkla verseler bile Hanefi mezhebinde süt çocuğu olur. Şafii de olmaz ama. Şafii mezhebinde yedi defa ee, doya mesele doya emmesi lazım. Doya ee, Şehadete dedi, otururken e, şehadet parmağını kaldırmak. Efendim, Hanefi mezhebinde e, müstahaptır, mekruhtur, hatta bidattır diye aynı konu hakkında birkaç tane hüküm var. Onun için Hanefi mezhebinin e, usul kaidesine göre, Hanefi fıkıh kitaplarındaki usul kaidesine göre, e, bir konu hakkında hem mekruh hem sünnetten bir o işi yapmamak lazım. Bunun için Hanefi mezhebindekiler yapmaması. Şafii mezhebinde aksi bir hüküm yok. Şafii mezhebindekilerin parmaklarını kaldırmasında herhangi bir problem söz konusu değil. Çünkü Hanefi mezhebinde mekruh e, hükmü de var. Onun için mekruhla sünnet yan yana geldiği için yapmamak lazım. Evlası olan, doğru olanı budur buyuruyor kitaplarda. Ama Şafii mezhebinde aksi bir hüküm yok. olmadığı adı Şafii mezhebindeki kaldırabiliyor onu. E, parmağını katete. Efendim e, bir de dinleyicimiz bu maalesef filmlerde falan da yapıyorlar. Yaygınlaştırdılardır bu. Kitaplarda yok efendim bu salavat getirirken eli kalbe götürmek. Yok böyle bir şey. Yani ne Eshab-ı Kiram olmuş ne Peygamber Efendimiz böyle bir şey bildirmiş, e, ne tabi, ne tebe-i tabi, ne ehl-i sünnet kitaplarında böyle bir şey yok. Eli kalbe götürerek aynı şekilde salavat getirmek. Ama birisi yapıyor, filmlerde konuyu herkes yapıyor şimdi. Herkes yapıyor. Herkesin yapması da o işin doğru olduğunu göstermez. Ölçü, ölçü, olmaz. Peki müsafa ederken salavat getirilir mi? Getirilir. O hadis-i şerifte de bildirilmiş. Hatta iki elle böyle tutulur. Salavat-ı şerife getirilir. Ee, i̇kisi müsafa eden. Yani iki kadın müsafa ediyor. iki erkek müsafa ediyor. Ellerini çekmeden günahlar dökülür. halinde? hadis-i şeriflerde kitaplardan aklediliyor. <laughs> son dinleyicimizin sualleri vardı. <laughs> Dinleyicimiz dedi ki ev için, araba için şükür kurbanı kesilir mi? Kesilir. Mesela diyelim ki yıkımdan kurtuldum bir şükür hayvanı keseyim dedi. Bu da aynı şekilde kesince ...adak kükmüne girer. Heh, yani yiyemez bağlı. yani kendisi. Ha, kendisi yiyemez. Ee, ancak mesela yiyebilmesi için diyelim ki adakta bulunan kimsenin kardeşleri var. Bir tanesi fakir. Kesti bütün halinde ona verdi. O da bu dahil, adakta bulunan dahil. Evdeki herkesine, bunun anasına babasına bile ikram edebilir. Niye? Adak yerine geldi onun ne oldu. O Kendi mülkünü ikram ediyor artık. Değil mi? O kendi mülkünü ikram ediyor. Peki önceden bir şey söylemedi. Bir araba aldı diyelim. Ya yani, araba aldık. Bir hayvan keseyim de beraber yiyelim işte dostlarla falan dedi. Keser keser kesmez adak hükmüne girer buyruluyor. Yani bir şey geç. Yani. yani hüküm böyle. Otomatik olarak o adak demedi yani daha önce. De, demese bile otomatik olarak yani adak hükmüne. Çocuk askerden geldi. Ondan sonra ne bileyim depremde binadan kurtuldu. Araba aldı, ev aldı. Ya. Bir kadıncağız vardı. Kızıma dedi ev değil, mezar almışım diyordu. Ev almışmıştı. Yani bilse bilse. ki gün önce almışlar. Değil mi? Taşınmışlar. Ya. Kızıma ev değil, mezar almışım. Ha, bilse? Yok. Peki biz biliyor muyuz bizi ne bekliyor? Biz de bilmiyoruz. <laughs> Allah rahmet eylesin. Emel abilen anlatırdı kasaplı koyun misali buyuruyorlar. Hayvan orada atlıyor, yemin ediyor. Bir saat sonra kesilecek halbuki. Değil mi? Kendi ayaklarıyla gidiyor hatta. Kendi <laughs> gidiyor. Kasapla koyun misali. Yok elinde avcında öyle. Havalanma, kibirlenme. Ben şöyleyim, ben böyle yapayım. Tek tane Hepsi hikaye. Allah'tan kudreti karşısında hiçbir şey yapamazsın. Efendim, ee, demek ki ee, ev için falan veyahut da araba için hayvan kesildiği zaman kendisi yemiyor. Anası babası çocuklarına da mi ama e, yenme şekli bu şekilde. Damat gelin de aynı şekilde dine fakisi onlara verir. Onlar da bunlara ikram edebilir. Kardeş ikram edebilir. efem gelelim. E, dinleyicimiz dedi ki Hazreti Hasan radıyallahu anh Hazreti niye böyle çok evlenmiş? Vallahi gitsin Hazreti Hasan radıyallahu anh Hazretlerinin kabrinin başına sorsun. Hazreti Ali radıyallahu anh Hazretleri ikaz ettiği halde Hazreti Hasan ikaz ettiği halde e, o zamanki insanlar demişler yok. Kızımızın yani bir günlük bir aylık bile olsa onun nikahı şereflenmesi bize yeter diye e, insanlar daha doğrusu teşvik etmişler. İnsanlar teşvik etmişler. Yoksa Hazreti Hasan radiyallahu anh e, zevk için değildi. Zevk için değildi. E, hikmetini hikmetini bilmiyorsun yarın mahşer günü. Hazreti Hasan da görülecek radıyallahu anh. Orada sorular. Ya e, dünyada sen çok evlenmiştin falan. Sebebi neydi? Efendim ee, dinleyicimiz bir şey anlattı. Dedi mesela dedim ki Almanya'da Türkiye'de evlenmiş falan bunlar tespit edildiği zaman Alman devleti diyor ki ha, onun vergisini bana vereceksin. Öyle anladım ben değil mi? Bizim devlet herhalde sen oradan öde falan gibi anladım ben de. Böyle diyormuş. Şimdi ee, sadece bedeli bir e, ifade geçiyor. Sık sık geçiyor. Hatta Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullah hayattayken sohbetlerini anlatıyor. Müslüman, Amerika'da yaşayabilir, Almanya'da yaşayabilir, Hollanda'da yaşayabilir, Türkiye'de yaşayabilir, İran'da yaşayabilir, Rusya'da yaşayabilir. Var çünkü bu saydığımız ülkelerde Müslüman var. Müslüman bir Allah'tanın emirlerine uyar, yasaklarından sakınır, günah işlemez. İki, yaşadığı ülkenin kanunlarına uyar, suç işlemez. E şimdi böyle bir durum varsa, devlet de bunu araştırıyorsa, bulduğu zaman ekstra bir şekilde buna da ceza da kesecek değil mi? Biz aynı şekilde ilan ettik, sen bildirmedin falan. Biz bildirirsek diyor devlet, diyor öbürlerini de araştırır zaten araştırıyordur. Zaten araştırıyor. Yani hani bir yol yol yapıyor, yolu olur Heh, muyuz falan. Biz yol mu gösteriyoruz falan diye. Onu kendi ülkesinde araştırsın, şey yapsın. Hani devlet bu şekilde böyle tespit ediyor, buluyor şey yapıyorsa e, kanunlar o. Daha gerek. sonra cezalı ödeme durumu da varsa hı hı. gerek yok şimdi ödesin şeyi bazen alkollü şoförler yakalanıyor da polise Abi diyor ya görmemez de geliversene diyor ya. Bir, bir, sefer yaptık bunu diyor. Bir daha yapmayız abi ya. Yazma o kadar ya. Yazık bana da acı abi ya falan başlıyor <laughs> diyor. yapma. <gülüyor> tamam Hani sen o anda suçüstü yakalandın. Arkadaş ceza hak ettin kusura bakma. Peki efendim çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı. Biz teşekkür ederiz efendim. Sevgili dinleyicilerimiz bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle hoşçakalınız.